Haber. Canım sıkıntı takip attım kıza ama dönmedi gelmedi haber Hop oh, birader aynı kıza ben de attım ama bana döndü konuşuyoruz haber Hop oh, goller geçen benim şarkıları paylaşıyordu ne ara yazdın ulan sen O oh. Wow. Neyse bana bir kız yazdı kanka Nasıl bir kızdı tam bir hana Oha çizgiler değilmiş valla Dur lan yengen olacak zamanla Tabii ki bana bir mesaj yazarsa Ya da bir storymeye ateş atarsa Arkadaşı var mı bir baksam ya Var bir tane de tam bir manyak Olsun oğlum yok bir fotosu Belki vardır tolmuş babası Valla kanka vardı doğrusu. Allah nazardan korusun bir benim olsa. E senin olsa. Benim için ne olur ona sorsan. Hadi senin olsa o da ona sorsan. O da olsa iyi olur valla. Ama bana geldi mesaj attı kaçtı. Allah bilir oğlum şarjı kaçtı. Oğlum git lan iyice şaştı. Oğlum sus lan kaçtı. Abi, şey. Abi korona mı kaptın? Hayır oğlum dur lan. Şifayı mı kaptın? Oğlum bir susun lan. ben de uyuyacağım. İki saattir konuşuyoruz kara için lan. Ne yapalım başka? Kitap okuyun lan. Uyuyun uyuyun lan. Vazgeçmez Aa, abi. Vay seni hadi. Yatsana abi. Biz de ne yapalım oğlum uyuyalım hadi bari. Bak. Hadi ya. Oğlum, Reşit abi kitap okuyun diyorlar. Ar